Her tür İtalyan. Senle ben. Ben götüreyim seni yarın yemeğe.
Aa, e gidelim.
Ha? Tamam, sekizde. Şab-
Randevuleşiyoruz.
Oğlunla kız.
Ay ne lüzumu var?
Ay gidelim gidelim.
Ey,
Ama bunları da götüreceğiz.
ay kurban olurum ben ona.
Değil mi kızım? Oygum.
Üç tane köpekle.
Ha, ben rahat giderim, sen rahat ol.
Allah Allah. Evet.
Şey dinle.
Ha.
Gidelim seninle akşam yemekteyiz. Göya bayılmışlar. Giriyorum.
Ne?
Şey diyor ki artık şarkılarla çekim yapın diyor. E dedim yaparız.
Yaparız.
Şeyi söyleriz.
Allah Allah. Neyi?
Hani büklüm büklüm.
Büklüm koy.
Bunları koyayım böyle.
Ha.
Şimdi <clears throat> ben bu gece yemekteyim.
Ha. Ha gidelim. Evet. Aydın'ım orada mı kapamadığını mı söyleyeyim?
Söyle.
Şeymiş, e, üç bin beş yüz liraymış bir kişi, öyle mi?
Yok ayol, kim dedi?
Beş kapı mı dediler?
<clears throat> Hayır, parası o kadar pahalı değil.
Biri, e, ben de dedim ya, atıyorlar herhalde dedim.
Ha.
Yeni mi aldım bunu?
Ha. Sana aldım.
Ha, lazım.
Her zaman üstüne İstanbul'a da götür.
Tabii.
Diyorum ki bu gece ben gidiyorum yemeğe.
Ha annem.
Gideyim. Yarın akşam Angel Sheila'yı, Chanel'i alalım. Sen ben yemeğe götüreyim size.
Ne yemeğine?
Şuraya, Aspat'a. Senle ben.
Asfaltta.